Herkese akşam ben olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar yeni videomuzda size böyle Süleyman kardeşim bugün yapacağız kardeşim.
Bugün yeni bir araç alacağız.
Yeni bir araba alacağız. Klasik bir araba alacağız. Bu arabayı almamız biraz şans eseri oldu. Normalde biz çekicimiz arabayı çekmeye gittik. Sonra ne oldu kardeşim?
Arabaya talip olduk.
Arabaya talip olduk. Zaten mal sahibi de ufak tefek sohbetimiz oldu. Videoyu izleyin zaten sohbeti muhabbeti anlayacaksın arkadaşlar. Ee, bugün ne alacağız kardeşim? Hangi araba alacağız kardeşim?
Ford Fiesta.
Ford Fiesta bin dokuz yüz seksen beş model tek kapı çok klasik orijinal bir araç alacağız. Süleyman kardeşim bu arabayı ne kadar alacağımızı biliyor musun?
Yok.
on yedi bin T L'ye alacağız arkadaşlar arabayı. Tam tamına on yedi bin T L'ye bin dokuz yüz seksen beş model Ford Fiesta alacağız. Arabayı alacağız. Çekice çekeceğiz. Lastik geçeceğiz. Arabayı yıkayacağız. Çalıştıracağız mı kardeşim?
Nasip de artsın.
Çalıştırabilir miyiz kardeşim?
İnşallah bakacağız.
Çalıştırabiliriz mi kardeşim?
Çalıştırırız inşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle arkadaşlar bu arabamızı çalıştıracağız. Diyorsun lafı fazla atmaya gerek var mı kardeşim?
Gerek yok.
Arkadaşlar on yedi bin T L özel sizlerin tam tamına bin yedi yüz like bekliyoruz. Fazla bir şey beklemiyoruz. bin yedi yüz adet beğeni bekliyoruz bize. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da lütfen abone olmayı unutmayın. Süleyman kardeşim ne yapıyoruz?
Videoyu geçiyoruz.
Arkadaşlar dediğim gibi beğenmeyi unutmuyoruz. Videoya geçiyoruz. Arkadaşlar şu anda kimin yanındayız abi?
Yücel kardeşimin yanında.
Evet Yücel kardeşimdeki Yücel abimizin yanındayız, doğru mu? Yücel abi isim soyisim neydi abi?
Doğrudur. Yücel Yılmaz.
Yücel Yılmaz abi bana dedi ki kardeşim dedi bir araba aldım dedi, bir sanayiye çekiver. Sonra baktı bizi tanıyor zaten daha önce. Yani dedi sen bu arabayı benden kurtar, doğru mu abi?
Doğrudur kardeşim.
Niye abi kurtar dedin bize?
Kapımızda B M W'miz var. Toplatalım diye aldık. Ama nasip Ömer kardeşimizmiş. İçi dolu para kazansın.
Şimdi daha fazlalık yapacağız sana, doğru mu abi?
Yapalım.
Araba gösterelim abi şöyle. Memleket ne Yücel abi?
Bolu Mengin.
Bolu Mengen.
Doğrudur.
Bolu Mengen'de ama Yücel abi böyle eski araba sattığına bakma, adam kafasını kaç lira B M W var değil mi abi?
Ya kendimiz toplatalım diye aldık. Nasibimiz sanaymış Ömer kardeşim.
Ama tek kapı araba biliyor musun abi?
Doğrudur. Ben antika
Ne abi bu araba?
Ford Fiesta seksen beş model.
Ford seksen beş model.
Tabii ki.
bir bir motor mu?
Aynen öyle.
bir bir eskilerden. Tavana falan göçmüş ama.
Sıkıntı yok. Ben kendi toplatacaktım yani. Binmek için aldım ama nasibi sanaymış.
Kasa düzgün ama abi. Ama abi sen çok para istedin. Zengin adamlar bize çok para istedi.
Çok değil kardeşim ya.
<laughs>
Ya malın da bir maliyeti var yani. Sonuçta öldürmenin gereği yok yani.
on lira vereyim lan abi arabaya.
Olmaz. yirmi bin liraya hayırlı olsun.
Yok abi on liraya hayırlı olsun.
yirmi bin liraya hayırlı olsun.
Ne senin dedin ne benim. on beş hayırlı olsun mu?
Olmaz. on yedi buçuk hayırlı olsun kardeşim.
Yok abi zarar eder. on altı bin lira vereyim.
Etmez. Yok. on yedi bin, on yedi bin lira Ömer'im.
on altı.
Seni sevdim kardeşim. Güle güle bin. Ayağına taş değmesin.
Zaten araba çekmeye geldik biz buraya. Sonra Yücel abi ne arabaya çekme? Boş ver sana.
Nasibi sanaymış kardeşim. İçi dolu para kazan.
Sen niye toplamıyorsun ki abi?
Sıkıntı yok. Gerek yok. Benim kapımda B M W var. Kapının önünde altı tane B M W var. Kendi bindiğim dört yirmi B M W var. Yani ben bunu hani toplatıp kendime bir kapıda müze şeklinde dursun diye yapacaktım.
He.
Ama nasibi sanaymış. İçi dolu para kazan.
O zaman hayırlı olsun. on yedi lira hayırlı olsun.
Hayırlı olsun kardeşim.
Notere gideriz abi zaten birazdan da. Bir bakabiliriz değil mi araba?
Tamam kardeşim.
Bir inceleyelim.
Tabi tabi tabi.
Mal alıyoruz abi. Camı yok mu abi?
Camı içinde kardeşim.
İçinde mi camı?
Tabi.
Ha camı kırık değilmiş. İçinde mi? Dön açılır, açılır mı hocam?
Yok içinde. Açılır. Motor içine falan bakabilirsin.
Ana camı niye çalışıyor abi?
Hepsi çalışıyor. Sıkıntı yok. Ben bu aracı ilk sahibinden aldım.
Ha, far camı da burada.
Hepsi içinde. İlk sahibinden aldım ben aracı.
Çek kardeşim çek. Köpek yatmış araba içinde. İlk sahibinden mi aldın abi?
Evet.
Abi aslında sen bu topla senin gücün mü yetmedi? Senin gücün yetmese bizim gücümüz nasıl yetsin abi?
Ya gerek yok. Ben nasip sanaymış. Hani seni de kırmadık.
Tavanı göçmüş, tavan nasıl yapacağız? Şöyle vursak.
O düzelir. Onda sıkıntı yok kardeşim.
Vurayım mı?
İçeriden vur düzelir o. Gördün? Orijinal yani. Araçta sıkıntı yok yani. Öyle söyleyeyim.
Oo, harbiden tek şey normalde çok macun olsa düzelmiyor da.
Yok yok sıkıntı yok.
Bunlar da bir bir zaten baksana burada da yazıyor.
Evet, Ford Fiesta aracımız zaten.
Vallahi çok güzel.
İlk sahibi.
Sokulması falan. Toplatırız herhalde abi ya. O zaman ben yüklüyorum gidiyorum.
Nasip, nasibi sanaymış.
Sen arkadan B M W ile gelsin notere.
Gelirim ben, sıkıntı yok.
Yücel abi de B M W çok. Yücel abi B M W alsa da Ford Fiesta nereden aldı? Bunu herhalde küçük diye mi aldın abi?
Ya küçük, ben hani toplatayım kapıda dursun. Hani bir şeklimiz olsun diye yaptık ama nasibi sanaymış.
Ha. Biz de belki toplatırız.
İçi dolu para kazan.
Belki satarız, belki toplatırız.
İnşallah. Bizim sattığımız malımızda gözümüz yok. İçi dolu para kazan kardeşim.
Allah razı olsun abi, hayırlı olsun. Arkadaşlar gördün mü? Çekicimizi yükleyelim o zaman.
Ya bizim için dost önemli. Para bir ikinci planda yani, sıkıntı yok. Senin dostun yeter. Hani nasip de sanaymış.
Allah razı olsun abi.
Heveslendin. Kırmadık kardeşim seni.
Ha. Ha. Yükleyip gidelim o zaman ya herhalde. Viteste mi ki acaba?
Tabii ki. Boşta boşta sıkıntı yok.
Boşta mı?
Ben boş aldıydım aracı.
Dur arabayı çalıştırayım o zaman da.
Sıkıntı yok yani.
Araba zaten gitmeye niyeti varmış. Kendi kendine geliyor, görüyor musun?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Şu anda arabamızı yüklüyoruz. Araba içinde şöyle bir şey çıktı da ne olduğunu anlamadım. Cebime koyacağım ya. Yücel abi bu senin mi? Araba içinden çıktı da. Senin mi bu? Araba içinden çıktı abi.
Helal hoş olsun kardeşim.
O da mı benim olsun? Ne ki bu? Teyip çalar gibi bir şey herhalde ya. Tam benim de.
Bizim malımızda gözümüz yok. İçi dolu para kazanın kardeşim.
Araba ben ilk defa bu kadar kolay araba yükledim değil mi?
Arabamız orijinal. Hiçbir sıkıntı yok. Dediğim gibi ilk sahibinden aldık.
Baksana belli zaten.
Garajdan çıkardık. Buraya getirdik.
Ha bu otoparkta yapmıyor muydu?
Toplatacaktık. Nasibi de sanaymış.
Otoparkta değil miydi bu araba?
Değil.
Ha sen buraya öyle sen getirdin.
Yok. Toplatmak için getirttirdik.
Ha.
Buradan sanayiye gönderecektik. Ustamızla konuştuk. Her işimizi bitirdik. Kısmet sanaymış.
Ben bunu bir lastiklerini alamazsın. Bir yıkayayım on numara çıkar.
Lastikler falan şişiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ben garajdan çıkarken lastikleri falan şişirdiler. Bu şekilde buraya geldi. Sanayiye gidiyordu. Toplatmak nasip değilmiş. Sana nasip oldu. İçi dolu para kazan kardeşim.
Yücel abi inşallah ama çok güzel araba ya, hoşuma gitti ya.
Orijinal.
Zaten araba ben dedim abi Yücel abi bana ver bu araba. Yücel abi dedi tamam al götür dedi. Demek gözü yokmuş arabada.
Nasibi sanaymış. İçi dolu para kazan.
Yücel abi para, para senin için önemi yok değil mi abi?
Kesinlikle. Parayla bizim işimiz yok. Para bizim için ikinci planda. Bizim malımızda da gözümüz yok. Alan arkadaşımız da güle güle binmek nasip eylesin.
İnşallah abi.
Bize dost lazım. Dost olan herkese kapımız açıktır. Sıkıntı yok yani.
Heh. Yücel abi artık bundan sonra dostuyuz değil mi abi?
Her dakika.
Evet arkadaşlar arabamızı gidelim. Bağlayıp gidelim bakalım o zaman. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yücel abiyle tanıştık. Sohbet muhabbet ettik gördünüz. Zaten daha önce de tanıyordum kendisini ama bugün tanışma fırsatı oldu. Ticaret ticaret oldu. Satışını aldık arabanın. Şimdi arkadaşlar diyorlar yani garibanlar biner. Parası olmayan adamlar eski araba biner. Yani ne alakası var abi? Eski arabaya herkes biner. Adam beş tane B M W var diyor. dört yüz yirmi ile gidiyor eve gidip gidiyor gidiyor.
Adamın yani ben böyle bir arabaya ihtiyacı olmuş mu? Adam keyfini almış. Bakmış herhalde hayalleri suya düşmüş. Adam yok parasını, burada parasını verdi araba mesela. Bize hayırlı olsun, Allah tutmasın. Kendi kaça aldı bilmiyorum. Belki yüze aldı, belki beşe aldı ama. Yani gördüğünüz gibi demek ki eski araba illa şeyler almıyor yani. Ne oldu? Bir ses geldi ama neyse. Şöyle az yürüyelim. Bir ses geliyor kütür kütür ya. İnşallah arabadan gelmiyor. Gördüğünüz gibi hayırlı olsun arkadaşlar, Allah tutmasın. Tam da bağlamadık biliyor musun arkadaşlar arabayı? Oğlum ses geliyor. Nereden geliyor anlamıyorum ama. Kasadan mı geliyor artık? Bir yerden mi geliyor? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi eve doğru gidiyoruz. Arabamızı ne yapacağız kardeşim? Lastik yenime başlayacağız. Doğru mu kardeşim?
Aynen yıkayacağız.
Bir, bir de yıkayacağız. Zaten benim yaptığım şey. Belki de çalıştırmayız kardeşim.
Deneriz yine.
İnşallah bakalım hadi kardeşim. Ne olur kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı şu anda yıkamaya başladık. Şöyle tozlarını alsın diye ilk başta bir yıkıyoruz. Sonra ne yapacağız kardeşim? Tek kapıya. Unutamam seni, unutamam dedim, unutamam. Kapıyı kapat kardeşim. Gördünüz arkadaşlar. Bunu çalıştır dostum. Ne oldu lan?
Ömer abi.
Ha. Ne hale gelmiş lan adam? Adam ne hale getirmiş salak.
Ömer Bey.
Buyur kardeşim.
Adamdan bir özür dileseydiniz de.
Özür dilerim sana kardeşim. Aban çürük mü araba? Var ufak tefek de iyi araba ya.
Ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Süleyman kardeşim arabayı yıkıyor. Yok otoban satmıyorlar da bu böyle denk gelmiş. Evet. Aynen. Bir birmiş. Bir üç Anadolu motor var da bir bir diyor. Herhalde ruhsatla bir bir yazıyor. Arabamız tertemiz oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız tertemiz ortaya çıktı. Sapasağlam bir vaziyette. Kaputu kilitlenmemiş. İçini falan yıkadık ama arabanın da harbiden kasa düzgünmüş. Ha, tabii ufak tefek masraflar olabilir ama aracımız gördüğünüz gibi karşınızda şu anda. Vatan ameliyatı hayırlı olsun. Allah tutmaz inşallah. Gördüğünüz gibi tertemiz bir araç.
Kasa boyası falan da cidden zamanında düzgün yapılmış. Şu an kardeşim nasıl kardeşim aracımız?
Güzel araba, kasası güzel.
Çalıştırabilir miyiz kardeşim bunu?
Bakalım deneyelim çalış.
Deneyeceğiz değil mi kardeşim? Şimdi o zaman ne yapalım? Bir dükkana mı götürelim?
Evet.
Oraya bindirelim olur mu kardeşim? Ee, onu zaten açılış videosu gelecek mi kardeşim yakında dükkan?
Gelecek.
Şu anda da yakına gelecek inşallah açılış videosu. O zaman kardeşim ne yapıyoruz? Dükkana gidiyor muyuz? Hadi gidelim.
Gidiyor.
Evet Süleyman kardeşim şu an ne yapıyoruz kardeşim?
Lastiğe hava basmıyor. Patlağa bas.
Lastik patlamasana kardeşim orada.
Dördüncüye, üçüncüye bas.
Üçüncü. Evet. Evet. Lastiğimiz harbiden şişiyor. Neden şişiyorsun kardeşim lastikleri?
Çünkü indirmesi rahat olsun diye.
Aynen dükkana indirirken rahat olsun. Evet şu anda basıyoruz. Şişiyor gördüğünüz. Arkadaşlar görünümde ezan okunuyor. Az Allah celaluhu ediyoruz. Aracımızı getirdik dükkanımızı buraya. Bura bizim balık aracımız. Bazı araçlar burada duruyor. Yakında buranın videosu gelir. Değil mi kardeşim?
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar buraya ne yapıyorsun arkadaşım şunun aracımızı?
Garaj yap.
Kardeşim.
Aynen.
Mekanımızı indireceğiz Allah'ın izniyle. Doğru mu kardeşim?
Doğru abi.
Çalıştıracağız mı kardeşim arabayı?
Deneyeceğiz.
Motor kiti dese çalıştıracağız inşallah.
Aynen öyle.
Hadi indirelim bakalım kardeşim Allah'ın izniyle. Çalışacak mı çalışmayacak mı ama indireceğiz bakalım. Doğru mu kardeşim?
Aynen öyle.
Hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz şu an kardeşim şu an ne yapıyoruz kardeşim? Kontağı söküyor. Şu an kardeşim akü taktı şu anda. Ama arabacımızın motor cidden çok güzel. Arabamız şu anda da burada Süleyman kardeşim orada çalışıyor. Şu an kontağı sökecek doğru mu kardeşim? Evet Süleyman kardeşim telefona uğraşıyorum söküyor. Sökmeye devam Allah'ın izniyle bakalım. Hadi kardeşim.
Efendim?
Şimdi marşa basmaya çalışıyoruz şuradan. Değmiyor kardeşim. Marşa basmaya çalışıyoruz. Heh dur. Almıyor oradan ses almıyor bak. Az önce şöyle yamuk tut. Ağzı o tarafa dur. Kabloya yakın tut. Akü kablosu burada mı?
İşte.
Hı, basacaksınız. Akü kablosu lazım. Yok arkadaşlar marşa basamadık şu anda, deneyeceğiz biraz. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz marş basma deneyeceğiz bakalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim dedik, marşa basıyoruz.
Ateşlemeyi de var.
Ateşleme bak kardeşim. Direkt bobini açtık ama ateşleme gözükmüyor. Yapıyor ateşleme. Ha, buraya. Var mı ateşleme?
Var.
O zaman benzin dökeyim şuraya.
Ya da gaz açayım bak.
Gerek yok, gaza gerek yok. Şu an ilk başta benzin çalıştırın, araba kendini toplasın, doğru mu kardeşim?
Bidon orada benzin.
Arkadaşlar Allah'ın izniyle tek marş yapacağız mı kardeşim? Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Allah'ımız yardımcımız olsun Rabbim diyoruz. Evet, Allah bismillah.
Küçük pet şişe var mı şurada baksana.
Tamam. Bu kadar benzin yeterli mi kardeşim? Allah'ım ya Rabbim Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor geliyor.
Basmıyor mu?
Geliyor geliyor. Arkadaşlar çalışacağını düşünüyor musun kardeşim?
Çalışır abi aslında.
Çalışır mı?
Yeter mi?
Çalışır çalışır.
Allah'ın izniyle yetecek. Kardeşim gaz sende.
Ömer Bey senin çalışacak mı?
Çalışacak inşallah. Ah! Yavaş oğlum, niye çok fazla?
Stop etti ya.
Yağ çubuğuna bakalım, yağ var mı? <laughs>
Güzel de motoru varmış.
Ee.
Yağ da var. Yağ da var gibi duruyor. Yağ da yeni la bu arabanın. Yağ var gibi. Tabi öyle yağına bakmadı arabanın da.
Niye stop etti abi bu araba?
Benzin yemedi.
Valla.
Şimdi kardeşim bunun benzin ha varmış, bak görüyor musun? Benzincisi şu. Şu kardeşim.
Ah aslan abim.
Dokunduğumuz yer kırılıyor.
Ömer Bey.
Benzin girişi o da nereden çekiyor?
Ömer Bey.
Şuradan çekiyor işte benzin. Şuradan alacağım bunu. Bekle ver baba. Çekil kardeşim, çekil çekil.
Benzin otomatiği var bunun.
Otomatiğe gerek yok. Bunu çalıştığım zaman buradan benzin verdim ama bu çekmeye devam eder oradan benzini. Ama nereye verecek onu bilmiyoruz tabii ki. Ta ne yaptın cürüm? Evet arkadaşlar. Eski ustalardan kim kaldı? Doğru mu Süleyman? Eski ustalardan bir sen kaldın değil mi Süleyman kardeşim? Dur dur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yaptık kardeşim? Ee, ya oradan artı çıkmış. Gerçekten de artı açıyor arabalar. Ee, benzin çalıştık ama benzin çalışıyor şu an, gaz mı açacak kardeşim? Deneyeceğiz açmayı.
Deneyeceğiz.
Onun ha şu. Bu, bu ne lan? Bu çıkmış.
Bunu sökmüşler mi ne yapmış?
Aa aynen. Kesici iptal bunun direkt. Kesici iptal. Başka bir kesicisi var bunun. Borusunu takip et.
Bu şase mi şey mi?
Abi o zaman o iptal, o iptal. Bu araba direkt gaz gelmesi lazım. Depo mu kapalı acaba? Bakayım bir. Arkadaşlar bu aracın uzun süre çalışması mümkün değil, doğru mu kardeşim? Ama herhalde bir iki üç tane çalıştırabilsek. Son kez bir daha marşa basıyoruz. Bırakıyor muyuz onu sonra kardeşim?
Ben de hazırda duruyorum. Motor yanabilir. Her an motor yanabilir.
Çünkü bir de sıkıntılı bir durum. Hadi. Gördüğünüz gibi.
Duman çıkıyor lan şurada.
Daha çift takıyor abi.
Evet. Hem mi sohbet?
Evet, iyi oldu.
En son benzini bitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Nasıl kardeşim motorumuz?
İyi.
Marş takılı kalmış, ondan dolayı oradan araba atmış. Marşta kablo değmiş de. Olay mı kardeşim?
Bak şurada kıvılcım çıkıyor oradan, onu al.
Önemli kardeşim. Hayırlı olsun mu kardeşim?
Eyvallah abi.
Hayırlı olsun kardeşim.
Sıkıntı olmaz değil mi?
Oğlum sana satmıyorlar araba.
Ha, bana satmıyoruz değil mi?
<laughs> Hayırlı olsun kardeşim.
Tamam.
Süleyman kardeşim. Hayırlı olsun mu ta kardeşim?
Hayırlı olsun birader.
Ha. Arkadaşlar onun şerefine, arabamızın şerefine, arabamızın kaputunda ne yiyeceğiz kardeşim? Kaput, şunu kapat kardeşim.
Çiğ köfte ayran. Ömer abimiz sağ olsun ısmarladı. Allah razı olsun.
Arabanın çalışması şerefine dedim ki araba çalışsa işte yiyeceğiz.
Aynen.
Çalışmazsa yine yiyecektik de. Açıyor kardeşim sana zahmet kardeşim.
Ömer abi motor yanma gibi bir olay oldu orada.
Tamam mı kardeşim? Kapatıyorum kaputu kardeşim.
Evet.
Malzememiz var mı? Yok. Motor yanması olay olabilir miydi? Olabilir kardeşim. Motor yanar mıydı? Yanardı. Ama kurtardık kardeşim. Ananı avradım. O camı kırılacak dedim. Kırılacak dedim. Aha kırıldı. Hadi sapasağlam camı kırdık. Allah kahretsin. Neyse olur öyle şeyler. O da nazarmış artık. Keşke öyle koymuştuk ama. Neyse o zaman partimize başlayalım. Çiğ köfte partimize başlayalım arkadaşlar. Gördünüz. Çiğ köftemizi yiyeceğiz. Koy koy çek kardeşim. Çiğ köfte partimiz hayırlı olsun. Bu da malzemelerimiz. Hayırlı olsun kardeşim. Doğru mu kardeşim? Hadi çiğ köfte partimizi yapalım. Meraklı. Kardeşim tabii yemeğimizi yiyeceğiz. Eylül şeyden arayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii yemek duamızı yapalım tamam mı?
Arabada istiyormuş yoksa.
Evet. Arabada Arabada yemek istiyor kardeşim.
Arabayı çek.
Sallamıyor yemek istiyor.
Aynen abi.
Kardeşim kusura bakma biz sana o kadar benzin verdik mahvettik.
Abi para ne oldu peki? Az önce bir şeyler olmuş.
Cam kırıldı onu gösterdik de neyse. Arkadaşlar elimizi açıyoruz. Eylül şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bize bu nimetleri verdiği için sana sonsuz teşekkür ediyoruz ya Rabbim. Allah'ım sen yemeğimizi artır taşırma, eksilt azaltma ya Rabbim. Allah'ım sen ölmüşlerimizin günahlarını bağışla ya Rabbim. Allah'ım sen bizim günahlarımızı bağışla ya Rabbim. İşimizin gücümüzün yerine gitmesi nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım sen bizi karşımıza hayırlı insanlar çıkart inşallah ya Rabbim.
Amin.
Allah'ım sen bizim tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları, işlediğimiz sevapları kabul eyle ya Rabbim.
Amin.
Allah'ım devletimize, milletimize zeval verme ya Rabbim. Dualarımızın kabulü için Elhamdülillah Rabbil Fatiha. Amin amin.
Amin.
Allah kabul etsin arkadaşlar. Hadi yemeğimizi yiyelim.
Hadi yememizi yiyelim.
Evet, bu çünkü bizim neyimizdi? Niyetimizdi. Şeyimiz var mı?
Tabii ki.
Niyetimiz buydu. Araba çalışsın çiğ köfte partisi yapıyoruz dedik. Çalışmasa diyecektik de Allah'ın izniyle. O zaman arkadaşlar herkes bir yudum alsın çiğ köfteden. Bismillah diyelim başlayalım.
Tabii abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabamı çalıştık. E, e, emellerimize uğraştık. Güzel bir çiğ köfte partisi yaptık. Doğru mu kardeşim? Evet. Videomuz sonuna geldik. Hepiniz kendinize bakın. Sakın Allah'a emanet olun. Sen de kardeşim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sonra görüşürüz arkadaşlar. Ben dedim ki videomuzu beğenseniz like atmayı. Hala arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonra kanalımıza ne yapıyoruz?
Videoyu bitiriyoruz.
Video arkadaşlar burada bitiriyor.